Şimdi siz Slavların çok sevdiği bir oyun oynayacağız. Ali Reşat sana sorduğunda o geceyle ilgili ne anlatacaksın?
Gerçeği tabii ki. Faruk Bey'dir. Benim adamlarımı benden habersiz kiraladığını, Ali Reşat'a pusu kurduğunu ve karısının ölümüne sebep olduğunu.
Neden bu zamana kadar sustun peki?
Kimse sormadı ki.
Yanlış cevap. Ama ben centilmen bir adamım. Cevabın yanlış olsa da oyuna kendimden başlayacağım. Şimdi bak, sana çok kısa bir hikaye anlatacağım. Dokuz kardeşin en küçüğü olarak doğmuşum. O kadar zayıf ve hasta doğmuşum ki annem yaşamaz diye beni sokağa bırakmış. Çünkü diğer kardeşlerimi hala emziriyormuş. Zayıf olanı elemiş ki sağlıklı olanların yaşama şansı artsın diye. Tıpkı hayvanlar gibi. Anneminki de doğanın düzenine belki de bir saygı duruşuydu. Ama ben yaşama tutunmuşum. Doğayla mücadele etmişim ve bebekken daha bu mücadeleyi kazanmışım. Son iki Vasili. Görüyorsun bak, ben ölümsüzüm. Ali Reşat bir trafik kazasında yırttı diye kendini ölümsüz zannediyor. Ama gerçek ölümsüz benim. Şimdi o görüşmeye gidiyorsun ve o gece olanlardan benim hiçbir ilgimin olmadığını Ali Reşat'a anlatıyorsun. Yoksa gelir seni bulurum Vasili ve bu silahın içine altı kurşun doldurur, ruleti oynamaya senden başlarım.
Burada da kökünden çözebilirdik bu meseleyi Faruk Bey.
Her şey görüldüğü gibi değildir Mustafa. Vasili elbette ki ölecek. Ama benim mekanımda değil.
Otur bakalım Vasili. İşte on beş sene sonra yeniden buradayız.
Tamam. Vasili Ali Reşat'ın yanına giriş yapmış Faruk Bey.
Tam zamanında.
Eskiden çok güzel işler yaptık. Ali Reşat. Benim eski fabrika hala duruyor. Yeniden iş yapabiliriz.
Yapabilirdik. Ama sen anlaşmayı bozdun.
Hayır, bozmadım. Çok yüksek oluyoruz be.
Yo, sıcak değil ama senin için yanıyorsa orasını bilemem.
Meseleyi o geceye getireceksen sana her şeyin doğrusunu anlatacağım Ali Reşat. Hiç merak etme.
Mesele o geceye de gelecek elbet, gelecek. Senin bana yalan söylemeyeceğinden de eminim zaten. Ama öğrenmek istediğim şey buraya gelmeden evvel neden Faruk Bedir'i ziyaret ettiğin.
Takip mi ettirdin beni?
Misafirlerimizin güvenliği bizim için önemlidir. Geldikleri andan itibaren onlardan haberdar olmak isteriz.
Eski bir dostu ziyaret diyelim.
Neyle tehdit etti seni?
Çok sıcak oldu ha biraz. Hayır. Tehdit etmedi.
Vasili, seni öldürmemden hiç korkmuyor musun?
Korkuyorum ama biliyorum ki sen mert bir adamsın Ali Reşat. Beni öldürecek olsan ayağına çağırmazdın. Ayrıca ben sana lazımım. Gerçekleri ancak benden öğrenebilirsin.
Ama tüm bunlar karımı adamlarının öldürdüğü gerçeğini değiştirmiyor.
Gerçekten sen beni mi öldüreceksin?
Benim işim kuklayla değil, kuklacıyla Vasili.
Çok sıcak oldu abi burası.
Sen Faruk Bedir'in orada bir şey yiyip içtin mi? Vasili.
Hayır, içmedim. Sadece su.
Ulan bunu zehirlemişler ya. Sakin. Sakin olun. Sakin olun.